Bakın orada neler varmış. Simay, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Eslem.
Ne?
Bakın orada civcivler varmış. Aa. Bakın, gördünüz mü? Gelin bakın, bu tarafta da var. Hadi çıkart kızım, aferin kızıma. Ayağını çıkart. Hadi aferin size. Kızlar, ne yapıyorsunuz? Siz de patlıcan toplaya mı gelmişsiniz?
Evet. Anne, ben bunu koparayım.
Hayır kızım, o küçük daha olmamış. Büyüğünü keselim. Eslem, sen de kesecek misin?
Evet.
Hadi kesin bakalım. Ama yavaş. Hadi aferin size, yavaş.
Koparamam.
İkiniz birlikte tutun. Biri ağacı tutsun, biri diye koparsın. Hadi.
Ben bunu.
Hayır kızım, o küçük olmaz. Hayır Sima, yavaş, ağaç kırılacak. Hayır. Sima, yavaş. Eslem. Hadi ablana yardım et. Aferin Sima'ya. Patlıcan kesti. Aferin sana.
Böcek var.
Sıra Eslem'de. Eslem, hadi gel sen de kes. Hadi gel. Hadi gel, aferin sana.
Aa, bir tane orada, iki tane büyük var.
Hadi kesin, aferin size. Bak orada bir tane daha büyük var.
Tamam.
Evet, bak şunu kesin. Eslem, gel sen de kes bunu.
Orada bir tane büyük var.
Aferin Eslem'e. Hadi. Hadi Simay, sen de kes.
Bana ben onu keseyim.
Tamam, hadi kesin. Hadi aferin size.
Burada var.
Bak patlıcan. Eslem, kestin mi patlıcanı?
Hayır.
Hadi kes kızım. Simay, kardeşine yardım et. Yavaş, ağacı kesme. Yavaş yavaş yavaş. Eslem, yavaş. Tamam, onu bırak, gel bunu kes. Onu bırakın. Hadi gelin buradakini kesin. Onu bırak Simay, onu bırak. Simay, o kırılacak. Gel bunu kesin. Hadi aferin size. Hadi bak burada da bir tane var. Hadi onu kesin. Aferin size. Kesene ödül. Sürprizim var size, hadi.
Anne, inci hani?
Bak burada da. Kim keserse bu inciyi ona vereceğim. Hadi. Hayır, onu kesin. Simay, hadi sen de kes kızım.
Ana, ben şey batırdım şeyi.
Tamam kızım, bir şey olmaz. Hadi patlıcanı kesin. Hadi aferin size, hadi.
Ben onu kesmiyorum.
Hadi sen de diğerini kes o zaman.
O kimin?
Hadi aferin size.
Hadi Simay o patlıcanı keselim. Eslem patlıcan kestin mi sen?
Hayır.
Neden?
Ben de keseceğim.
E hadi kes kızım, biber de kesmediniz ama.
Biber gel ki.
Hadi biberlerinizi de kesin.
Biber hani?
Bak biberler de oldu. Simay bak burada bir tane büyük var kızım. Gel bunu kes. Bak burada bir tane büyük var.
Burada.
Evet. Bak şurada şurada. Bak burada bir tane büyük var.
Hani?
Eslem. Bak ablana göster kızım.
Hani?
Bak orada bir tane var. Evet. Hadi patlı biberi kesin. Aferin kızıma. Hadi diğerini de kes. Sen de bir tane kes Eslem. Aferin size. Abu sen kırdın mı? Bir şey olmaz kızım. Hadi gel başka bir tane keselim. Eslem. Gel bak burada da biberlerimiz var. Aferin sana. Hadi gelin. Simay bak bu patlıcanlar küçük kızım. Bunlar kesilmiyor, tamam mı?
Allah büyüdüğünde kesilecek.
Evet. Büyüdüğünde kesilecek.
Anne.
Ver kızım. Aferin sana.
Yaratıyor buraya.
Simay sen kestin mi diğerlerini? Eslem.
Yok.
Bakın bunlar sizin topladıklarınız.
Alay.
Aferin size. Simay Eslem patlıcan biber topluyor. Simay bak orada da biber var. Gel kızım.
Anne.
Bak orada var. Hadi kesin onları da.
Burada çok var.
Bir şey olmaz. Hadi bu taraftan gelin. Hadi o taraftan gidin. Eslem hadi biberleri de keselim. Aferin size. Hadi kızım.
Al bunu.
O olmaz. Simay yavaş kes kızım, tamam mı? Aferin sana. O olmaz ki kızım, biberleri kes. Eslem sen kestin mi?
Hayır.
Neden?
Ben keseceğim.
Hadi kes. Aferin sana. Simay Eslem bakın orada neler var. Siz tavukları gördünüz mü? Bak burada. Bak orada da var. Simay Eslem bakın orada da var tavuklar. Eslem gel bak tavuğun yanına git Eslem. Eslem tavuk seni bekliyor Eslem. Bak burada burada. Gel bak burada. Eslem tavuğa bak gel. Eslem.